Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Neslihan Atagül'ün yepyeni görüntüsü geldi. Neslihan Atagül yeni karelerini e, kendi Instagram hesabından takipçileri için paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.